Merhaba Softiyelerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer ilk defa buradaysanız abone olup sülalemize katılabilirsiniz. Blackpink dünyaca ünlü bir grup olup tüm gençlere ve yetişkinlere yaptığı şarkılar niteliğinde hitap etmektedir. Günümüzde deli gibi izlenen Blackpink'in dağılış tarihini herkes merak etmekte. Bununla ilgili yapılan editlerin gerçekçiliği de tüm Blink'leri üzüp gözyaşlarına boğuyor. Herkesin bildiği gibi Blackpink de diğer gruplar gibi sonuçta dağılacak bir grup. Ve bununla ilgili yapılmış çok gerçekçi bir edite hep birlikte bakalım.
The stuff that's on stage, but I feel like we all go through so much else, and I'm very, very
Cidden Blackpink dağılırsa böyle bir video gibi olurdu her şey. Rose grubun en sulu gözlüsü, o ağlardı. Ondan sonra Jennie, Lisa ağlardı. Ve Jisoo onları teselli ederdi. Ya da ilk kez Jisoo'nun ağladığını orada görürdük. Gerçekten o zamanın gelmesini istemiyorum. İlla ki gelecek biliyoruz ama ne kadar geç gelirse o kadar iyi. Hem o zamana kadar daha çok şarkı yayınlanacak ve daha iyi olacak. Siz konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın ballarım. Videodan çıkmadan önce abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.